Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere de biber dolması yapacağım. Ve bunun için gereken malzemelerim 300 gram kıyma, 1 adet domates, 1 deste maydanoz, 1 kaşık karışık salçam, 1 adet büyük boy soğanım var, tuz, karabiber, nane, 3-4 kaşık da sıvı yağ kullanacağım. 1,5 su bardağında pirincim var. Şimdi onu güzelce yıkayacağım. Ve dolmalık biberlerim var. Güzelce ayıkladım ve yıkadım. Şimdi başlama amacına geçeceğim. Sıvı yağımı koyuyorum şimdi. Soğanlarımı koydum. Güzelce kavuracağım. Soğanlarımı 2 dakika kavurdum. Şimdi de kıymamı kavuracağım. Kıymamı güzelce ezerek kavuruyorum. Etim güzelce kavruldu. Salçalarımı ilave ettim. Onu da güzelce kavuracağım. Şimdi baharatlarımı, tuzumu ilave edeceğim. Domateslerimi de ilave ediyorum. Domatesi bir iki karıştırdım ve hemen de pirinçlerimi ilave ettim. Pirinçlerimi de fazla uzun kavurmayacağım. 1-2 dakika kavuracağım. Maydanozumu da koydum. Bir su bardağı su ekledim. Biraz daha ekleyeceğim. Bir su bardağı daha. Toplamda 2 su bardağı su koydum. Ve suyu zaten hemen çekiyor bir kaynamayla. Ve tuzuna bakacağım. Suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatacağım, dinlendireceğim. Bir dakikaya hemen suyunu çekti, sağa çekti. Güzelce karıştırdım. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Dinlenmeye bırakacağım ve dolmamın sosunu hazırlayacağım.
Sos hazırlığım için bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Erimeye bırakıyorum. Tereyağım eriyor. Bir yemek kaşığı salça kullandım. Karışık olarak. Hem biber salçası hem domates salçası. Güzelce kokusu çıkana kadar kavuracağım. Kavrulurken tuz kullanıyorum. Şu an mis gibi koktu. Kokusu çok güzel oldu. 1,5 su bardağı su koyacağım. Suyumu da koydum. Biraz kaynamaya bırakacağım. Bir kaynatıp altını kapatacağım. Bir kaşık yardımıyla biberlerimi dolduracağım. Dolmalarımı bitirdim. Güzelce doldurdum. Üstüne bir adet domatesi de kapattım. Şimdi de güzelce sosumu dökeceğim. 1,5 su bardağı da sos hazırladım. Onu da döktüm. Şimdi ocağa alıyorum. 40 dakika pişireceğim. Pirinçleri yumuşayana kadar, yumuşamadıysa biraz daha pişirebilirim.